Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim bir Pratik G T A Roblox. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta The Presentation Experience oynayacağız. Yani bu oyunda sınıfta sunum yapacağız. Oyuna geçmeden önce arkadaşlar, şimdi bu oyun çok eskiden sadece oyunu kaynat, dersi kaynatmak için böyle görmüş olduğunuz gibi böyle animasyonlar vardı. Puan da vardı. Zaten hala var. Ben niye anlatıyorum, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar yani buradan çıkacağımıza göre, bu yolculuğa çıkacağımıza göre şöyle anladım ben arkadaşlar. Bu oyuna güncelleme gelmiş şu an, o, osu busu çok fazla şey gelmiş yani arkadaşlar, ödevimizi yapmayı unutuyoruz ya itiraf ediyoruz ya da ödevi çok hızlı bir şekilde yapıyoruz. Ödevi yaparsak zaten puan veriyormuş yirmi. Onun dışında kod gelmiş. Kod zaten vardı galiba. Ama her neyse. İşte onun dışında şu görmüş olduğunuz Bakon abi. Bakon kardeşimiz de artık masada oturmaktansa rafa oturuyor. Ve oyun, oyuna da şu an Christmas update'i var. Aynı zamanda artık oyunda gerçekten bir sunum yapıyoruz arkadaşlar. Ama bizim amacımız sunum, sunum yapmak değil, dersi kaynatmak. Yani arkadaşlar bugün anlayacağınız gibi sadece ve sadece dersi kaynatacağız. Sunum yapacağımız zaman da dersi kaynatmaya çalışacağız. Ama o biraz sıkıntı olacak. Çünkü sunum yaparken bize gördüğünüz gibi puan verecekler ve şu Bakon abimiz de en çok puanı alan kişi. Yani anladığınız gibi lütfen bana puan verin. Neyse arkadaşlar, oyuna geçmeden önce siz, sırada günün sorusu var. Bu sınıfta olsaydınız ne yapardınız? Dersi kaynatır mıydınız yoksa kafayı mı yerdiniz? Yorumlara yazın lütfen. Ve dilerseniz artık hadi oyunumuza başlayalım arkadaşlar.
Ne oluyor lan? He?
Ne oldu lan? Ne oldu lan az önce? Hadi o zaman arkadaşlar sınıfı inceleyecek olursanız sınıfta Noel dekorasyonları var. Neden hala bilmiyorum. Noel bitti. Yeni yıla girdik hatta. Yeni... Bu arada ödevi yaptığımızı unutmuşuz ve ne yapacağız? İtiraf, itiraf mı edeceğiz yoksa ödev yapalım mı? Hadi ödev yapalım. Evet. Ananı bunu bu ne lan? Abi hiçbir fikrim yok. Ee, sıfır. Bilmiyorum. <laughs> Abi. Hocam ne bağırıyorsunuz ya? Bu ne biçim soru hocam? Ben mi baktım ki ya? Ama ben sizden bunun intikamını çok ağır alacağım. Siz beni bekleyin hocam. Evet. Şimdi eğer matematik şeyine bakacak olursak, eğer şu sağ tarafta gidersem hocanın yüzüne... Kardeşim bir susar mısın? Şurada işlem yapıyorum. Evet şimdi eğer şurada gidip hocanın tam gözüne vurduk. Daha bir sus kardeşim. Eğer şimdi şöyle gidip devam edersek hocanın gözünü kör edebilirim. Ulan bendeki bu aklı dersi harcasam doktor olacağım kardeşim. Şimdi matematik işlemi yaptığıma göre şuradan atıp şuna çarptırırsak hocanın gözünü kör edebiliriz.
Ya Allah. Bismillah.
A few inches later.
Allah hocam, Allah çarptı. Arka sırada olabilirim. Aim'im kötü de olabilir ama bu sizin gözünüzü köremediyeceğim anlamına gelmez. Ya Allah bismillah.
Ne oluyor lan? He?
Arkadaşlar siz neden böylesiniz ya? Gidin böyle kitap okuyun, ders çalışın. Mesela hadi bakın. Mesela arkadaşlar size hızlı bir şekilde nasıl e, güzel bir öğrenci olur göstereceğim. Bakın böyle kitabı koyuyoruz. Ben ne diyorum Allah rızası için, ben kitap okumaktan nefret ederim. Ödevi bir daha mı unuttum? Kardeşim hocam kaç tane ödev vermiş, ben unutuyorum. All means artificial E cars ki hayır. Apple is a fruit. Uniceten. Valla hocam gözünüzü seveyim. Oha doğru yaptım. Vallahi bilmiyordum, kafadan attım, yirmi puan aldım. Hoppala. Ay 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 delireceğim ya. Şu sınıfı bir atlatsak, şu karneyi bir alsak yemin ederim rahatlayacağım.
A few inches later.
Geç ben şu an tatildeyim. Sınıf, neden okul oyunu oynuyorum ki? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Eğer video hoşunuza gittiyse videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Eğer video eğer kanalıma abone olduktan sonra ilk çıkan videolardan sizin haberiniz olmasını istiyorsanız bir bildirim zilini açabilirsiniz. Ama kardeşim tükürmeyin lütfen. Evet arkadaşlar, bu sınıftan kurtulmam için bu videoya en az on beş like gelmesi gerekiyor. Yoksa sonunda psikolojim çok kötü olacak. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.